Türkçemizin bağımsızlığa kavuşmasının 80. yıl dönümünde düzenlenen basın açıklamasında konuşan Atatürkçü Düşünce Derneği Balıkesir Şube Başkanı Necati Bilgetürk, ülke gündemini ve alınan Balyoz davası kararlarını değerlendirdi. Necati Bilgetürk, Amerika ve emperyalistlerinin bize dayattıkları ordunuzu dağıtacağız davalarından Balyoz davasında verilen karar, Türk ordusuna yönelik yürütülen tertibin mahkeme kararına dönüşmesinden ibarettir diyerek açıklamalarını şöyle sürdürdü.
Karar ABD'nin ve Ankara Kalesi'ni zapt etmiş olan Büyük Ortadoğu Projesi eş başkanlığının Türk ordusunu ve milli devletimizi imha operasyonunun bir parçasıdır. Türk ordusunu tasfiye edemeyeceklerdir. Milli devletimizi imha edemeyeceklerdir. Neden mi? Bu büyük millet, millet olabilmenin, insan olabilmenin iradesinin üzerinde yaşadığı vatanından, bayrağından ve de Mehmet Akif Ersoylardan, Namık Kemal'lerden, Ziya Gökalp'lerden, Tevfik Fikret'lerden ve Mustafa Kemal'den, Fevzi Çakmak'tan, Kazım Karabekir'den, İsmet İnönü'den daha gerilere gidelim mi? Metehanlardan, Yusuf Akçuralar'dan, Şeyh Bedrettin'den, Nazım Hikmet'lerden, o sancağı Haçlı irticanın böğrüne diken Ulubatlı Hasanlar'dan aldık beyler. Bu Türk milleti 1922'de 7 düveli Ege'de perişan edip denize döktüğümüz günü emperyalist ABD ve AB emperyalistleri çok çabuk unuttular. ABD Kandil'deki beslediğiniz, eğittiğiniz Barzani emrindeki PKK terör örgütleri ve onların başı bebek katili APO düştükleri bataklıkta kurutulacaklardır, boğulacaklardır. Uşak olanlar layık oldukları cezalarını bir gün mutlaka bulacaklardır.